Ne oldu? Gel bakayım.
Olmuyor. Moralim bozuldu. Zaten anlatamıyorum.
Don't worry, we will.
Başlayalım mı?
Evet.
Merhaba, benim adım Buğra, soyadım Ekinci. Bugün siz ihracatçılara balık ürünüyle, balık, ekbir balık ürünleriyle ilgili bilgi vereceğim. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Türkiye'mizin üç tarafı denizlerle çevrilidir ve üç farklı bölgede farklı deniz ürünleri vardır. Bu bizi dışarı karşı ihracat yapmakta avantajlı kılıyor. Fakat en büyük sıkıntılardan biri Avrupa Birliği standartlarına uygun ürünümüzü göndermek. Diğer taraftan da avantaj ise şu anki durumda Euro'nun yüksek olmasından dolayı yani Türkiye içerisindeki piyasaya göre dışarı gönderdiğimizde malı 3 veya 4 kat daha fazla para kazanabiliyoruz. Şimdi size ilk baş balığın nasıl tutulduğunu diyeyim, anlatacağım. Eski sistemlere göre daha farklı bir yeni teknolojiye göre sistem kullanılıyor. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Günümüzde yakıt Türkiye'de diğer ülkelere göre çok pahalı durumda. En pahalı 2-3 ülkeden biriyiz. Balık konusunda devletimizin bize bir avantajı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin aldığımız yakıt %15 ila 20 civarında daha ucuz faturalandırdığımız süre boyunca. Şimdi şöyle söyleyeyim size, bu gemi, gördüğünüz gemide iki, yani arkada bir tane daha gemi olmak üzere iki bölüm vardır. Bu gemiler yaklaşık 3-4 gün denizde durmaktadır. Duruma göre daha da fazla durabilir veya daha erken dönebilir. Burada gördüğümüz gibi ağ bir ucu buraya bağlıdır. Diğeri şu gördüğümüz tekneye bağlıdır. Bu arada bu teknemizin ismi Gırgır'dır. Veya bir büyüğü vardır, o da trol olarak geçmektedir. Diğer ucunu buraya bağladıktan sonra O şeklinde bir daire çizer ve içerideki balığın tamamını almış olur.
Orada balık olduğunu nasıl anlıyor?
İşte onu söyleyeceğim. Yani biraz önce söylediğim gibi ülkemizde mesela tayfamız çıktığı zaman bazen 3 gün duruyor, bazen 2 gün, bazen bir hafta, 1,5 hafta duruyor. O şans, o anki geri gelir misin lütfen? O anki yani o zamanın durumuna göre belli oluyor. Buradaki tayfanın en büyük dezavantajı 3 öğün balık yemesidir. Sabah kahvaltısında bile balık yiyorlar genellikle. Onun dışında balığı tuttuktan sonra kasalara yüklenir ve içeride büyük buz dolaplar vardır. Onların içinde muhafaza edilir. Daha sonra limana yanaşır. Her şirketin özel limanı vardır. Buraya yanaştıktan sonra kasalar Ekbir Balıkçılığın Servislerine yüklenir. Buradaki en önemli konu ise dolap şeklinde olmasıdır. Çünkü bu şekilde olursa balık taze durur ve bize olan maliyeti azalır. Buradaki dolaplar ile tesisimize gelir. Tesisimizde bu mal iniyor ve ölçümü yapılıyor. Kaç kilo geldiğine ve ürünlere göre ayrılıyor. Sen videoyu açarken ben devam edeyim. Bu ürünler sınıflara ayrılıyor. Mesela örneğin köpek balığı bu aralar çok talep görüyor. Fakat Türkiye'de değil, yurt dışına, Yunanistan başta olmak üzere ülkelerde görüyor. Ve köpek balığı dediğimizde sadece köpek balığı olarak ayrılmıyor. 3-4 şekle ayrılıyor. Şu an burada görüyoruz. Bunlar buraya yüklendikten sonra içeride atıyorum cam göz veya diğer farklı çeşit olarak ayrılmakta. Devam edelim. Bunlar ayrıldıktan sonra soğuk hava depolarına konuluyor. Depolama işlemi yapılıyor ve burada şoklanıyor. Buradaki en büyük, en önemli özellik, yurt dışına eğer biz bu malı göndereceksek Avrupa Birliği standartlarına uygun olmalı. O yüzden azot ile çalışan şu cihazla dondurmalıyız ürünümüzü. Sebebine gelince normalde dolaba fresh yere koyduğumuz zaman balığın sadece dışı donar. Fakat azot sistemiyle çalışan makineye koyduğumuz zaman eksi 60 ile balık donar. Dış ve içine baktığımız zaman soğukluk tamamen aynıdır. Yani eksi 60'tır. Bunun dışında kesinlikle ürünümüzü yurt dışına pazarlayamıyoruz. Gümrüklerden geçmiyor. Daha sonra buradaki ürünler dondurulduktan sonra gördüğümüz tırlar ile gümrüğe gitmektedir. Gümrükte şöyle bir durum var, bu çok önemlidir. Firmanın güvencesine göre bazen, yani genel olarak yeşil çizgide ise arama yapılmaz kesinlikle. Yani rahat bir şekilde normal bir şehirden şehire geçer gibi bu yoldan geçebilirsiniz. Fakat arada yapılan kontrollerde eğer normal faturada yazılan üründen farklı bir şey çıkar ise tırlarda kırmızı çizgi olur. O zaman da her geçişte kontrol yaptırmak zorundasınız. Bu da size zarar sağlar. Şuradan zarar sağlar. Ürününüzün indirilip bindirilmesinden dolayı ürün kaybı yaşarsınız. Bu da maliyeti artırır. Bunlar da bizim için eksi bir rakam demektir.
Bu şekilde size ihracat konusunda bilgi vermek istedim. Çünkü günümüzde euro ile doların yükselmesinden dolayı ihracat konusunda biraz avantaj sağlayabiliriz. Ve ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için biraz da lehimize olabilir. Teşekkür ederim.